Merhaba arkadaşlar. Gönül Sarayım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu güzel çiçeği görünce dayanamadım. Sizlere de göstermek istedim. Bakın, bu neyin çiçeği sizce? Bilenler bilir ama bilmeyenlere de şöyle tomurcuklarına bakın arkadaşlar. Bu Anakamperos çiçeği arkadaşlar. Bitkinin kendisi şöyle mor, mor rengi alıyor. Tomurcuklar da böyle. Kaç gündür bekliyorum açsın diye. Yakaladım sonunda. <laughs> Biraz sevelim. Sevim kuruttu arkadaşlar. Şöyle bir yerlerde. Şurada da var bir tane. Anakamperos. Bu da tomurcukta. O da açınca çekerim inşallah. Evet, diğer kızlarıma bakalım. Tesbihlerim uzamış. Şuna bakın arkadaşlar, verigatalı. Bu yuvarlak olmuş ama bayağı bir. Şunlar oval hala. Şuna bakın bebeklerin arkadaşlar, ne kadar çok. Şurada bir tane yaprak. Şuna bakın ne kadar güzel. Pembiş pembiş kökler vermiş. Arkadaşlar böyle yaprağını koparın, dibine atın. Kök atıyor hemen. Bebekler veriyor. Ay, yavrusunu gördüm. Sonunda yavru vermiş. Güzel kızım. Suyanım. İnşallah diplerinden de patlar da böyle bebekler verir.
Bu da melakomuz. Melako bahçesi. Baldiler. Rüttom da açacak ama bir türlü açamadı henüz. Susamışlar arkadaşlar. Bayağı bir sıcak burası. Sizin, sizin oralar nasıl, sıcak mı? Bizim buraya tam yaz geldi artık. Parlak Mustafa çiçeği. Şu pıtır pıtırım da bu da ince güzelleşti arkadaşlar. Bakın şuna. Gül gibi. Evet arkadaşlar, bu da majör. Bu iki türlü pıtırcığımız. Bir tanesi minör, bir tanesi majör. Bu majör olanı, büyük olanı. Şöyle uzamış, bayağı bir dolu dolu. Bu da az önceki sedumumdan. Bazen yaprağını kurutuyor, bazen tekrardan oluşuyor. Baldimiz. Arkadaşlar yine e, tepsi satışım vardır. Tepsi yani satışlarım çok uygundur arkadaşlar. Almak isteyen D M'den yine ulaşsın bana. Çok uyguna veriyorum. Çünkü bitkilerim çok e, azaltmak istiyorum arkadaşlar. Yani normalden daha uyguna veriyorum. O yüzden kaçırmayın derim. Ben olsam ben de alırım yani. Çünkü hepsi elde bakılmış bitkiler. Dayanıklı. Soğuğa, güneşe, sıcağa, soğuğa hepsine dayanıklılar. Alıştılar çünkü. Şuna bakın arkadaşlar. Şuradaki güzellerim. Victor. İsimlerin çoğunu unutuyorum arkadaşlar. Bu da küçük minin, minik olanlar yani. Pıtırcıklar. Burada da şeffaf ortaya. Burada da bu güzel kızlarım.
Bir tanesi daha açmış arkadaşlar öbür balkonda. O da pembe. Çok güzel rengi var. Bu yıl bayağı çoğalttım arkadaşlar bunları. Onun için çok mutluyum. Çok hoşuma gidiyordu. Bende de kalmamıştı. Taşınma falan derken. Ama artık bayağı bir ürettim. O yüzden çok severek bakıyorum. Çok seviyorum yani. Sardunyaları çocukluğumun çiçekleri. Annemden, anneannemden hepsi hatıra gibiler. Bakın arkadaşlar, bir tanesi kopmuş ve orada kök atmış koptuğu yerde. Şöyle koyalım. Arkadaşlar sardunyadaki şu sarı yaprakları koparalım. Ve gücü diğer güzel yapraklara gitsin, çiçeğine gitsin. Solan çiçekleri de koparalım. Bu biraz daha dursun. Evet. Ya şuna ne demeli? Güzel kızım benim. Maşallah. Şu solanları hep kesiyorum arkadaşlar. Alıyorum ama yine her gün sıcak olduğu için her gün bakmak lazım bunlara. Bu da ee, suyanım arkadaşlar, bu büyük olandan. Burada bir tane kristatım var. Bakın ne kadar güzel. Kristat olmuş. Bebek. O da kristat kristat büyüyecek. Burada küçük bir papatya bahçem var. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Minyatür. Minyatür papatya. Bu da sedumum. Bunu çok pahalıya aldım arkadaşlar. Üretmeye çalışıyorum ama çok nazlı bir bitki. Bu da ellenim. Bayağı pembişleşti. Telef Telefonda nasıl çıkıyor bilmiyorum ama görüntü pembiş pembiş artık araları. Bu da kıvırcığım. Arkadaşlar gösterecek çok bitki var da. Şöyle. Hangisini göstereyim size? Boldi orada. Burada kamp ateşlerim ve diğer türü. Kızlarım açtı açtı artık. Soldular. Leylak rengi. Açtılar.
Panda patileri. Arkadaşlar <clears throat> özellikle yeni başlayanlar için uygun setlerimiz arkadaşlar. Çok uygun fiyata veriyorum. Hatta e, önceki yolladığımdan daha uygun vereceğim. Çünkü bitkilerim çok çok fazla oldu. Artık biraz azaltmayı düşünüyorum. Azaltmak istiyorum. Yani balkonum çok küçük. Fırsatı kaçırmayın derim. Tekli de satabilirim. Böyle tekli de gönderebilirim. Tek tek şöyle e, dolu dolu da gönderebilirim. Mesela saksıyla. Saksısız gönderirim ama şu saksıyı aldım derseniz içindekini sökerim. Gönderirim arkadaşlar. Sorun yok. Evet. Hediyelik. Her çeşit mevcut. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Siebold'üme bakın ne kadar güzel canlandı. İki tane saksım var. Bir kısım da solmaya başlamış. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Hoşçakalın.